Mersin Büyükşehir Belediyesi Meclis Toplantısı Nisan ayı birinci birleşimini açıyorum. İyiliklerin ve paylaşımların daha yoğun yaşandığı Ramazan ayının içindeyiz. Mübarek Ramazan ayı birlik, beraberlik ve hoşgörünün ayıdır. Tüm hemşerilerimin Ramazan ayını kutluyor, sağlık, mutluluk ve huzur dileklerimle nice Ramazanlar geçirmenizi temenni ediyorum. Dün 10 Nisan Polis Teşkilatımızın kuruluş yıl dönümüydü. Milletimizin huzur ve güvenliğinin teminatı Türk Polis Teşkilatımızın 177. kuruluş yıl dönümünü ve polis haftasını kutluyorum. Halen görev başında olan polislerimize hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyor. Şehitlerimizi rahmetle anıyor. Gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak sporun kente önemli değerler kazandığını düşünüyoruz ve bu bilinçte de spor kulübümüzün başarılı olabilmesi için her türlü desteği vermek için gayret sarf ediyoruz. Birinci Lig Kadın Handbol Ligi B grubunda mücadele eden Mersin Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü Handbol kadın takımımızın grubunu lider bitirerek Alanya'da playoff maçlarına katılma hakkı elde etti. Akabinde oynadığı 4 maçın 4'ünü de kazanarak şampiyon olan handbolcu kızlarımız Süper Lig'e yükselme başarısı gösterdi. Süper Lig'de mücadele eden ilk kadın handbol takımı olmamızın haklı gururunu yaşıyoruz. Mersin'de 12 sezon sonrasında bu başarıyı gösteren ve şampiyonluk kupasını kentimize getiren kızlarımızı yürekten kutluyorum. Kırsal mahallelerde ve dar sokakların olduğu bölgelerde kullanacağımız 67 adet 8,5 metrelik otobüslerimizin 26'sını teslim aldık. Bugün de seferlere başladılar. Bu 26 otobüs merkez ve merkeze bağlı kırsallara seferler yapacaklar. Daha önce o bölgelere 12 metrelik büyük otobüsler sefer yapıyordu. Bu da ekonomik değildi. Bu aldıklarımız her açıdan çok ekonomik, o bölgelere uygun Otobüsler olduğu için bunları o hatlara vereceğiz ve oradaki hatları da şu anda merkezde sıkıntı çeken güzergahlarımız var. Onlara ilave olarak takviye etmiş olacağız. Böylelikle merkezde de bir nebze de olsa şimdilik vereceğimiz araçlara da güzergahlarımızı rahatlatmış olacağız. Bu 67 otobüsten kalan 41 otobüste bu ayın sonu itibariyle tarafımıza teslim edecekler ve Mayıs ayının ilk haftasıyla beraber 41 yeni otobüsümüzü de Tarsusluların hizmetine sokacağız. Çünkü Tarsus'un hem kırsal mahallelerinde köylerine hizmet verecek hem de yapı itibariyle Tarsus'un merkezinde özellikle sokaklar dar sokaklar olduğu için bu otobüslerin de daha verimli olacağını düşünüyoruz. Bu otobüslerin özellikleri tamamı engelli uyumlu. Engelli yolcu için yan yatma, alçalma özelliği bulunuyor. Bunun için de gerekli aparatları var ve engelli yurttaşlarımıza da muazzam kolaylık sağlayacak. Yine telefon şarj cihazı ile tüm araçlarda Wi-Fi özelliği var. Mersin sıcak bölge, yaz sıcağına uygun güçlendirilmiş klimalar da bu araçlarda bulunuyor. Bu ay sonuna kadar teslim alacağımız 67 8,5 metrelik atak otobüslerin dışında da bu yıl içerisinde Eylül ayında okulların açılmasıyla beraber 34'ü körüklü 118 otobüsümüz gelecek. 84'ü 12 metrelik solo. Yine bu sarı limonların aynı modeli CNG'li otobüsler. Böylelikle de bu yıl içerisinde toplam 185, geçen yılla beraber toplamda da 272 yeni otobüsü Mersinlerin hizmetine sunmuş olacağız. Ve 2029'a kadar yaptığımız projeksiyonda toplu taşımada lastik tekerlekli araç ihtiyacı artık olmayacak. Böylece de Türkiye'nin en genç otobüs filosu Mersin'de faaliyete geçmiş olacak. Kentimize hayırlı uğurlu olsun. Yine geçtiğimiz hafta sonu göçmen kavşağı olarak andığımız Okan Merzeci Bulvarı ile Nevit Kodallı Caddesi kesişimi Kavşağın yapımını tamamladık. İnşaatı 8 Ocak'ta başlamıştı. 84 gün sürdü. 85. gün yani 3 Nisan'da trafiğe açtık. Bu 84 gününde 42 günü, tam yarısı yağmurlu hava koşulları vardı. Burada emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten büyük bir gayret sarf ettiler. Tüm birimlerimiz, başta Yol Asfalt Daire Başkanlığı olmak üzere yüklenici firmanın çalışanlarına, mühendislerine, herkese Mersinliler adına teşekkür ediyorum. Çünkü bu inşaatlar çevreye muazzam bir rahatsızlık veriyor. Kısa sürede bitmesi çevreye verdiğimiz rahatsızlık açısından olumlu bir çalışma oldu. Bu kavşağın yeni bazı özellikler içeren bir kavşak. Bisiklet yollarını entegre ettiğimiz şekilde projelendirildi ve ilk kavşak olma hüviyetini taşıyor. O bölgede stadyum Adnan Menderes arasında 5700 metrelik bir bisiklet yolu var. O güzergaha bağladık ve söylediğim gibi ilk bisiklet yolu olan katlı kavşak olma hüviyetini de kazanmış oldu. Ayrıca bu akıllı kavşak, akıllı kavşak da şu teknik olarak normalde 7-8 yüzde olarak ifade edeyim eğim oluyor kavşaklarda, katlı kavşaklarda battı çıktı tabir ettiğimiz ki oranın 755 metre mesafesi var. Burada eğim %3, 3,5 arası. Bu da görüş oranını, bu oran iyi bir oran, bu da görüşü sağlıyor. Daha rahat bir görüşü sağlıyor. Üst kapalı kesitte 86 metre. Bu da araç trafiğinin daha hızlı hareket etmesini sağlıyor. Bir diğer özelliği de aydınlatıcılar, yani o led aydınlatıcılar gün ışığıyla eşgüdümlü olarak ayarlanabiliyor. Böylece de enerji tasarrufu sağlamış oluyoruz. Maliyetler aldı başını gitti. Ama ona rağmen bazı rakamlar vermek istiyorum. Bizim hizmete aldığımız üçüncü kavşak. Üçüncü katlı kavşağı açtık. Birinci katlı kavşak, anıt katlı kavşağı. Bu katlı kavşağın bize maliyeti 9.139.566 dolar oldu. Parayı biz ödediğimiz için kuruşu kuruşuna biliyoruz.
Ancak bir önceki egemenlik kavşağı 2017 yılında yapılmış ve 10 milyon 39 milyon 712 bin dolara mal olmuş. Sözleşme tarihli dolar kuru üzerinden bunlar hesaplanıyor. Ancak Sevgi Katlı Kavşağı'nı biz 4 milyon 871 bin dolara mal ettik. Bu katlı kavşağı da 4 milyon 294 bin dolara mal ettik. Elbette ki bu kriz ortamı olmasa, fiyat farkları bu kadar yoğun çıkmasa belki de dolar bazında çok daha hesaplı bir durum olabilirdi. Biz şeffaf çalışıyoruz biliyorsunuz. TL'nin kıymeti kalmayınca son zamanlarda dolar üzerinden yürüyoruz biz de. Şimdi bundan sonra katlı kavşak konusunda Akbelen katlı kavşağı bizim için çok büyük bir sorun teşkil ediyor. Yurttaşlarımız size de geliyordur. Bize de sürekli buradan Mersin halkına da sesleniyorum. Akbelen katlı kavşağı yapımı şu anda karayollarının uhdesinde olan bir durum. Ben de katılıyorum. Vatandaşlarım yerden göğe kadar haklı. Orada trafik sorun yaratıyor. Ben Cumhur İttifakı'na mensup meclis üyesi arkadaşlarımla da defaatle bu konuyu konuştum, rica ettim. Kendilerinden destek istedim. Bir kez daha buradan sizlerin huzurunda destek istiyoruz. Karayollarının Akbelen katlı kavşağı yapması konusunda hep beraber karayollarıyla görüşmeleri yapalım. Bundan sonraki yapacağımız çalışma dikenli yol olarak tabir ettiğimiz bölgede kuzey güney aksını bir katlı kavşak demeyelim de ona bir geçiş tünel yapacağız. Haziran ayında deplase çalışmalarını yetiştirebilirsek 2 ay sonra başlayıp kısa sürede de bitireceğiz. Bu hem sevgi katlı kavşağın yükünü alacak hem demokrasi kavşağının yükünü alacak. Çünkü araçlar oradan gidip dönmek zorunda kalıyordu. U dönüşü yapıyordu. Bu da çok iyi bir rahatlama sağlayacak. Ama yine Doğu Batı aksında iki yerde çalışıyoruz. Hal katlı kavşağının projesi bitti. Deplase çalışmaları, orada bir elektrik idaresinin büyük bir dileği var. Yüksek gerilim, dikkat ederseniz. O konuda da biz bunu üstlenebiliriz dedik maliyetini. Ama diğer bazı hususlar var. Onların da çözülmesi gerekiyor. Eğer mümkün olursa Saya Park olarak adlandırdığımız oradaki alışveriş merkezinin isminden yola çıkarak tarif edeyim. O bölgedeki çalışmada da orası çok büyük bir alan çünkü Adnan Menderes Bulvarı'na kadar düşündüğümüz bir proje var orada. Ama etaplara böleceğiz ve ilk etapta eğer yetiştirebilirsek bu yıl içerisinde birinci etapın projesini, yani o bölgedeki 34. Cadde Okan Merzeci Bulvarı'nı kesen noktanın katlı kavşağını yapacağız. Eğer yetişmezse bu yıl içerisinde halk katlı kavşağına başlayacağız. O bölgeyi gelecek yıla bırakacağız. Yine Tarsus'ta iki katlı kavşak projesini bitirdik. Fatih Sultan Mehmet Caddesi, Atatürk Caddesi, Gazi Paşa Bulvarı iki noktanın olduğu, kesiştiği noktalarda o bayraklı göbek dediğimiz bir bölge, sizler biliyorsunuz. Ancak ilk etap Atatürk Caddesi'nde başlayacak. Onu da yayla sezonundan sonraya bırakıyoruz. Orada şu anda 2800 metrelik Çamlıyayla yolunda yol genişleme çalışmalarını yapıyoruz. Daha sonra da Eylül ayından sonra da çok kısa sürede bitirmek üzere orada katlı kavşak imalatını başlatacağız. Tarsus'ta yine asfalt çalışmaları şu anda devam ediyor. Toplamda 32 noktada 87 bin ton asfalt dökülecek. 15 noktada çalışmalar tamamlandı. Diğer yerlerde devam ediyoruz. Mezitli belki de en çok sorun yaşadığımız bölge. Çünkü Mezitli ilçemizin içme suyu şebeke hattı tabiri caizse iflas etmiş. Sürekli arıza veren bir sistem. Firit 2 kapsamında 17 milyon avroluk bir hibe kredisi anlaşması yapıldı. İhale aşamasına geldik ama bir türlü ne hikmetse ihalesine çıkamadılar. İller Bankası koordinasyonuyla yapılıyor. Parayı Firit 2 kapsamında Avrupa Birliği'nin ilgili kurumları veriyor ama henüz bir ihale müjdesi alamadık. Umut ediyorum kısa süre içerisinde ihalesi yapılır ve inşaat başlar. Ardından biz oradaki yolların imarına, ıslahına gireceğiz. Yalnız ikinci çevre yolunun devamının çalışmaları devam ediyor. Biz orada Vatan Caddesi ile Çeşmeli otoyol bağlantısı arasında toplamda 9695 metrelik bir kısım var. Şu anda da ekranda görüyorsunuz.
Bu yolda imar sorunları ve örtü bedeli sorunları var. Bunun için de etaplandırıyoruz. Birinci etap Vatan Caddesi ile Meski Arıtma arasında toplam 2280 metre. Oranın 950 metrelik, yani İsmet İnönü Bulvarı bölgesinde menfez ve taş duvar toprak işleri çalışmaları devam ediyor. Ve Haziran sonuna kadar tamamlayacağız. Kalan 1330 metrelik kısmı ise yer yer imar uygulamaları sorunları var. İlçe belediyesi ile de koordineli bir şekilde çalışarak biz devam edeceğiz. Yani hukuki altyapıyı hazırladıktan sonra örtü bedeli, istimlak bedeli ortadan kalktıktan sonra bölüm bölüm, etap etap tamamlayacağız. İkinci etabı Meski Arıtmadan Çeşmeli Otoyol çıkışına kadar olan 7415 metrelik bölüm. Haritada da 2 ve 1. bölüm olarak görülüyor. Bu bölümde de imar çalışmaları devam ediyor. İlçe belediyemizin zaten 5000'lik planlarda da bir sorun yok. Şimdi 18 uygulamasını yapıyoruz. Binlik planlarda aynı şekilde. Yaşar Doğu Caddesi'nin devamı, Fatih Sultan Mehmet Caddesi. Orada da yol açma ve düzenleme çalışmalarını yapacağız. Şimdi gelelim Anamur'a. Burada biz Meski'nin altyapı çalışmaları vardı. Elimizde olmayan imkanlarda, başta pandemi olmak üzere altyapı çalışmalarında gecikmeler oldu. O bölgede de bizim asfalt çalışmalarımız gecikmeli başlamak durumunda kaldı. Şu anda Fevzi Çakmak Caddesi'nde 19 Şubat'ta biz imalatına başlamıştık. Bu güzergah 2200 metre. Kaldırım ve asfalt altyapı asfalt binder seviyesi tamamlandı. Yolda bulunan parke sökülerek oralar sıcak asfalt yapılıyor. Batı kesimi var buranın. Burası doğu kesimiydi. Orada da altyapı çalışmaları tamamlanıyor. Biz burada kaldırımları da özel gereksinimi vatandaşlarımızın uygun şekilde kullanacağı hale getiriyoruz. Yani merkez ilçelerde ayrı, Yenişehir'de ayrı, Anamur'da ayrı bir modelimiz yok. Her yerde aynı konsepti uyguluyoruz. Tarsus'ta da aynı konsepti. İnönü Caddesi'nde de 4 Mart'ta başladık. Kaldırımlar tamamlandı. Oranın belli bölgelerinde altyapı çalışmaları da devam ediyor. Turgut Reis Caddesi'nde çalışmalar yine başlatıldı. 15 Mayıs itibariyle Fevzi Çakmak Caddesi, İnönü Caddesi ve Turgut Reis Caddesi çalışmalarını tamamlayacağız.
Bazı köprü çalışmalarımız var. Mutta Fatma Türkon Köprüsü Mayıs ayında yapımına başlayacağız. Orada bir akamete uğrayan bir çalışmaydı. Tarsus'ta Emin Polat Caddesi ile Mavi Bulvar kesişimi DSİ kanalı üzerine köprü. Tarsus 2679 sokak ile 194 sokak birleşimindeki DSİ kanalı üzerine köprü. Tarsus Yüzbaşı Yaşar Caddesi 2450 sokak ile Devlet Bahçeli Bulvarı kesimine DSİ kanalı üzerine köprü ve Mezitli Seymenli Mahallesi Tece Deresi üzerine köprü yapımı yine bizim gündemimizde olan çalışmalar. Şimdi biz bu yıl 605 bin ton sıcak asfalt hedefliyoruz. Demeyin ki ya siz bunu yapabilir misiniz? Şimdi faaliyet raporunu oylayacağız. Orada yazıyor 2020'de ne kadar kullanmışız? 2021'de ne kadar kullanmışız? 300 bin tonun üzerinde 2020 ile 2021 arasında asfalt kullanım farkımız var. Şimdi rakamlara da zaten size dağıtılmıştı. Faaliyet raporunda var. 705 kilometrede sathi asfalt kaplama yapacağız. Bu da tabii hava koşulları önemli bunda. Cuma günü başlıyoruz. Artık havalar buna elverişli hale geldi. Biz toplamda 3 yılda tamamladığımız 3. yılımızda 1 milyon ton sıcak asfalt çalışması yaptık. 1087 kilometrede sathi kaplama yaptık. Yine vatandaşlarımız sıkça soruyorlar. Üçüncü çevre yolu perişan durumda, ne olacak diye. Uzun süredir gündemimizdeydi. Yalnız Göçmen Katlı Kavşağı'nın inşaatının bitmesini bekliyorduk bazı lojistik nedenlerden dolayı. Biz orayı 4. çevre yolunda yapılan uygulamanın aynısını yapacağız. Bu cumada başlıyoruz. Bu cuma başlıyoruz. Orası 6075 metre bir güzergah. 3 şerit araç, bir şeritte bisiklet ve güvenlik şeridi olacak. Yine yaya yolu olacak. Şu anki durumundan daha güzel trafiğin seyrine katkı sunacak ve görseli olan, bisiklet yolu olan, her şeyden önemlisi bir ana arter haline gelecek. Erdemli üretim bölgesi biliyorsunuz. Oradaki toptancı sebze ve meyve hali çok önemli. Bilindiği gibi hal tesisinin ilk ihalesi 2007 yılında yapılmış. Yani 14 yıl önce. Ve 14 yıldır bu bitirilemedi.
Ancak 2014 yılında Büyükşehir'e geçiyor. Daha önce ilçe belediyesinin sorumluluğunda ve inşaat sürecinde bizden önceki dönemleri kastederek söylüyorum. %30 tamamen inşaatta yüklenici firmanın ekonomik durumu bozulması nedeniyle de 2018 yılında yine inşaat duruyor orada. O maceralı bir yer orası. Biz göreve geldik. Bazı sorunlar vardı, hukuki sorunlar vardı. Onları çözdük. 1 Nisan 2020'de yeniden yapımına başlattık. Gün itibariyle %75'i tamamlandı. Proje bitim tarihi 11 Eylül ancak Ağustos ayında tamamlanmasını bekliyoruz. Burada 105 dükkan, bir adet restoran, 2 banka şubesi ve bir adet yönetim binası bulunuyor. Ayrıca 2 adet kantar sistemiyle hızlı ve işlevsel bir hizmet verilmesi hedefleniyor. Orada mevzuat gereği idare olarak %50 dükkanlarımızı satışa sunmak istiyoruz. Arkadaşlarımızın da endişelerini giderecek çalışmalar yapıyoruz. Bazı çekinceleri vardı ve kısa süre içerisinde de oranın satışını gerçekleştirmek istiyoruz. Yine Erdemli Otogar sorunu var. Erdemli hemşerilerim bana bunu çok dile getiriyorlar. Orada Erdemli Koca Hasanlı haline bitişik mülkiyeti hazineye ait toplam 4939 metrekare yüz ölçümlü taşınmazın tamamını otogar yapmak üzere Milli Emlak'tan tahsisini 4 Kasım 2021 tarihinde istemişiz. Kasım'da. Yani bundan 5,5 ay önce, yaklaşık olarak 5 ay önce. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü talebimizi uygun görmüş. 1 Aralık 2021 tarihinde yazdığı yazıyla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na da göndermiş ve bakanlığa gideli de 4 ay gibi bir süre var ancak henüz bir netice alamadık. Şimdi buradan meclis üyesi arkadaşlarıma da duyurmak istiyorum. Erdemli hemşerilerime de. Milli Emlak'ın arazisi orada. Bizim için buraya bir otogar yapmak uygun diye tahsis için yazı yazmışız ve İl Müdürlüğü, ilgili bakanlığın İl Müdürlüğü de buna uygunluk yazısı vermiş. Sizlerden talebimiz Çevre Bakanlığı'ndan buranın otogar yapılmak üzere tahsisinin tarafımıza verilmesi işleminin bir an önce gerçekleştirilmesini ve bizim oraya da bir an önce inşaatı başlamamız için gerekli çalışmaların yapılmasını, bu konuda yardımcı olmanızı istiyoruz.